Besime Hanım kime bu kadar kızdı?
Allah Allah, çok merak ettim.
Bakalım.
Yeter artık Gülcan, ben bu tavırlarında sıkıldım, bıktım, yeter. Ben bu tavırlarında sıkıldım, bıktım, yeter.
Ne yaptım ki sen bu tepkiyi verdin?
Bak yapmışsın demek ki kadın en sonunda patladı.
Yok, yok.
Bir şey olmuş ki bu kadar bu derece patlama yaşadı.
Ben asla, asla, asla,
Asla.
Sen hiçbir şeyi kabul
asla yaptığımı düşünmüyorum.
Gülcan neden bu kadar kendinden, bu kadar neden
etmiyorsun. Asla.
Eminim yapmadım çünkü böyle.
eminsin? Ama yapmış, e niye delirdi bu kadın?
Yemekte de asla, burada da asla.
Gülcan biz de odada şok olduk.
Asla asla deme.
Bağırınca zaten şoka girdi.
Ay şu an ben de şok oldum çünkü annemi o seviyeye getirecek hiçbir şey bugüne kadar yapmadım.
Şoka girdi.
E yapmışsın.
Bilmiyorum.
Ne yapmışım ki o, o
Demek
Şey olmuş demek
tepki?
burasına gel.
ki.
Hayır ne yaptım ki sen o tepkiyi verdin?
Bak bazı insan.
Bir dakika.
Gerçekten merak ediyorum.
Şey olmuş.
Kıvırma anam dur. Gülme kritiklerde.
Söyle sen de. Bir şey olmuş demek ki.
Gülcan'ı görünce yine gülmeye başladı.
Hayır gerçekten merak ettim. Ne olmuş ki annem bu seviyeye gelmiş? Asla bu seviyeye getirecek bir şey yapmadım.
Ama bunu sen biliyorsun.
Kadını bu, bu duruma
Ne?
Bunu sen
getirmişsin.
Vallahi siz beni savunun.
biliyorsun yani bunu. E savunuyor, söylüyoruz zaten.
Bence Fatih Bey anneme onlar
Bacım niye sen kendini savunamıyor musun?
Kadını hayır.
söyletti. Yoksa annem bu de seviyeye gelecek hiçbir şey yapmadım.
Biz niye söyletelim canım?
Kızma falan.
Her şeyi çok biliyor, çok biliyor. Gülcan'ım bilir, Gülcan'ım biliyor demekten sıkıldı kadın.
Sanmam. Ben ona böyle söyle demiyorum ki. Kendi içinden geldiği gibi davranıyor.
Zaten orada
Ben
Bence değil.
da patlama yaşıyor.
bir şey diretmiyorum ki.
Orada da bir patlama yaşıyor zaten.
Bence değil.
Ama işte o seviyeye gelecek bir, bir şey yapmadım ben ona.
Bir şey olmuş.
Yapmışsın.
Bir şey
Ama ne
Gülcan sen bir...
yapmışsın.
yapmışım? Size söylemiştir illaki.
Gülcan. Hayır bizim kendisi
Siz de biliyorsunuzdur.
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
söyleyebilir.
Gülcan burada sana bir soru soruyor. Ne yaptım diyor. Cevap vermiyorsun Besime teyze yani.
Bence annemi o seviyeye onlar getirdi, siz açıklayın diyor.
U dönüşü döndü.
O şimdi açıklayamıyor.
Hayır, ne alaka?
Ama ne işte siz
Korkuyor
Biz niye
söyleyin o zaman.
senden.
getirelim? Biz niye getirelim?
Hayır niye korksun ya?
Gülcan, biz niye getirelim o seviyeye anneni?
Belki ailevi sorunu bizi ilgilendirmiyor.
Annen seni çok çok iyi tanıyor.
Hayır hiç sanmıyorum.
Niye düne kadar Gülcan'ım bilir, Gülcan'ım çok iyi, benim Gülcan, Gülcoş'um yapar diyen kadın bugün niye öyle oldu?
Hiç hiç hiç. Asla. İşte bilmiyorum, kendisi de açıklamıyor, siz, siz
Bunu sen biliyorsun.
Hiç mi olamaz Gülcan?
biliyorsunuz. Efendim?
Hiç mi olamaz?
Olamaz Fatih Bey, ben hiç o
Ne
Var bir şey.
duruma getirmedim.
alaka? Niye olamaz? Ben onu anlamıyorum.
Niye bu kadar eminsin?
Ben o seviyeye getirebilecek hiçbir şey yapmadım çünkü.
Yapmışsın demek ki.
Ama insan kendi hatalarını yaptığı şeyleri göremez ki bazen.
Ama Gülcan melek.
Ee, en azından hatasının biraz da olsa farkına varır.
Hiç hayır.
Gülcan hiç görmüyor.
O düz gidiyor değil. Bazen göremez.
Bilmiyorum yani sebebi ne o zaman açıklasın.
İnat eder.
Fatih Bey, Gülcan melek. Hata yapmaz.
E, Fatih Bey, bazı hataları bile bile yapabilirim ama bu benim birinci derece akrabalarım olunca dururum.
Kaynanana sinir olsun. Olamaz.
Gülcan niye böyle konuşuyor biliyor musunuz? Sürekli alışkın ya.
Hayır.
Kayınvalidesi benim Gülcoş'um bilir, Gülcan'ım çok iyi bilir, Gülcan'ım her şeyi iyi bilir. Gülcan çok şaşırdığı için hayır asla, asla.
Neden şaşırdım?
Niye bu kadının ağzı dili yok mu, sinirlenemez mi?
Reyhan teyze diyebilir. Çünkü ben o bana geliyordur, ben de ona gidiyorumdur. Ama ben asla Reyhan teyzeye gittiğim gibi anneme gitmem.
Peki. Besime Hanım tepkisini perde arkasını görelim.
Yeter artık Gülcan, ben bu tavırlarında sıkıldım, bıktım, yeter.
Gülcan konuşurken bir gir araya, ne olacak?
Gireceğim.
Aa, gireceğim.
Vallahi. Kıymıyorum, kırmak istemiyorum mesela.
Ben biliyorum senin yapını da.
Biliyor musun? Ben yaparım.
Ne var yani, iki üç tane de bağır yani.
Evet.
Çıkar içindekini dışarıya.
Evet.
Oh dünya var dersin.
Evet.
Böyle bir bağırmayı öğrensen aslında onu susturursun. Belki o da şoka girer, susar, bir daha konuşmaz. Susma o şekil devam eder. Sen bak bağırmayı şöyle bir dene.
Kız bana öğret hele nasıl bağıracağım ha.
Kız bir dene bak, de ki aa, önce şöyle aa et.
Hadi. Aa, aa,
Bir daha aa.
aa.
Ay yeter de.
Ha bak bu oldu.
Yeter. İyiydi.
Ha.
Bak bu oldu.
Şu kaşlarını bir çat baştan.
Alım kız. Hmm.
Ha suratını gülme. Gülümseme, o dudaklarını gülümsemesin.
Gülmüyorum. Yok yok gülmüyorum.
Sert bak böyle.
Sert bakıyorum.
Aklına, ya dur bir dakika, aklına böyle çok sinirleneceğin bir şey ne getirebilirsin?
Gülmüyorum ve gene gülüyor.
Kız Paşa'yla Gülcan sensiz bir yatırım yapmışlar.
Tamam.
Ama zarar etmişler.
Çıldırırım.
Zarar etmişler. Altın almışlar, altın düşmüş.
Evet.
O günü düşün.
Aynen.
Düşün, sinirlen Gülcan'a, ellerini de beline koy.
Tamam.
Ama çok sert. Kaşlar? Kaşlar çatılsın.
Olmaz. Hayır gülüyorsun ama
Gülme kız.
Hayır
olmaz.
Çatı.
canım. Yeter artık Gülcan, ben bu tavırlarında sıkıldım, bıktım, yeter.
Besime Gülcan bunu izleyince, görünce ne yapacak?
Kız Reyhan sen ne yapmaya çalışıyorsun?
Ay korktu. Kadının rengi benzer.
Kız sen ben...
Ay su getirin kadına.
Kız Gülcoş'um ben sana bir şey demiyorum yavrum, ben seni seviyorum işte.
Bayılacak kadın.
Aa bak Reyhan'ın oyunları işte ha.